Alev İldeniz ile Bakış Açısı programına yeniden hoş geldiniz. Bugün gündemimiz oldukça yoğun. O nedenle hemen haberlerimize geçelim istiyorum. Öncelikle Fatih Altaylı'dan, sevgili Fatih Altaylı'dan başlayalım. Gazeteci Fatih Altaylı YouTube kanalında yaptığı bir açıklama nedeniyle Cumhurbaşkanı'nı tehdit suçlamasıyla gözaltına alındı. Emniyette verdiği ifadede Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı şahsen tanıdığını ve Altaylı sözlerinin tehdit ya da hakaret amacı taşımadığını belirtti. Pazar günü de savcılık sorgulamasının hemen ardından çıkarılmış olduğu mahkemede mahkeme sonucu apar topar kendini içeride buldu maalesef. Şimdi ben Fatih Altaylı'nın çoğu programını izlediğim gibi bu programını da izlemiştim. Şimdi karşı taraftaki insan şöyle bir anekdot yöneltiyor aslında, soru da değil. Diyor ki şu anki Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın ömür boyu Cumhurbaşkanlığı görevinde kalmasını ister misiniz diye halka bir soru yöneltilmiş. Ve bunun akabinde %71 oranda olumsuz ve çok olumsuz şekilde karşılanmış. Fatih Altaylı da şunu şu şekilde yorum getirdi. Yani bu oranın normal beklenilecek bir oran olduğunu, çünkü Türk milletinin sandığa gitmeyi sevdiğini, seçim hakkını, oy hakkını kullanmayı sevdiğini belirtti. Ve şimdi ömür boyu falan hani Cumhurbaşkanlığı kalacak denince büyük ihtimalle tarihten bir örnek vermek istedi. Ama tabii ki tarihten örnek verilince de eski zamanda monarşiyle yürütülüyormuş. Çoğu ülke, yani Batı da öyleymiş, Doğu da öyleymiş. Krallıklar babadan oğula aynı kanı taşıyan sülaleden bir akrabaya geçiş şeklinde oluyormuş. Yani orada yapılan şeyleri, boğdurtma hareketleri daha zaten Muhteşem Yüzyıl dizisini daha akıllarda, zihinlerde çok canlı duruyorken orada Kanuni Sultan Süleyman tarafından öz evladının boğdurtturulduğunu hep beraber izlemedik mi? Ama şimdi tarihle şimdiki zaman artık çok bambaşka. O orada sadece kısa bir tarihsel bir bilgi vermek istedi diye düşünüyorum ben şahsım adına. Tabii ki kendisinin söylediği de ifade ettiği de bu yönde zaten. Şimdi bu konuyla ilgili aslında asıl önemli nokta şu. Cumhuriyet Halk Partisi Parti Sözcüsü Deniz Yücel de sosyal medya hesabına paylaştığı bir kısa bir cümleyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Deniz Yücel'in sayfasında daha böyle geniş çaplı bir açıklama var bu konuyla ilgili.
Demiş ki kendisi, Fatih Altaylı'nın YouTube kanalındaki videosunun montajlanarak suç işlemiş gibi gösterilmesini hukuk içinde açıklamak mümkün değildir. Yapılan şudur: hedef belirle, kılıf bul, suç uydur, tutukla. Aslında Deniz Yücel'in burada söylemek istediği şu, bana kalırsa. Çünkü aslında olay tutuklanmayla başlayan süreç şu şekilde gelişti. Cumhurbaşkanı'nın başdanışmanı Oktay Saral'ın bir sosyal medya hesabından Fatih Altaylı'nın çekmiş olduğu, yayınlamış olduğu videonun belli bir kesitini alıp birleştirerek bir yayınlaması var. Ve üzerine de şöyle bir yazı yazmış. Altaylı, suyun ısındı. İşte şimdi burada hemen bir soru işaretleri aklımıza canlanmıyor değil. Yani acaba iktidar cephesinden bir kişinin bu tweet'i ya da X, yeni ismiyle X hesabından böyle bir paylaşımı yapılmasının ardından yargı süreci bu şekilde mi sonuçlandı? Acaba artık böyle bir konuda yorum yaparken seçtiğimiz kelimelerle ne ifade etmek istediğimizden daha çok bu seçtiğimiz kelimelerde iktidar cephesini nasıl algıladığının önemi daha mı çok? Meşhur bir laf vardır ya, sizin ne anlatmak istediğinin bir önemi yok. Önemli olan karşı tarafın nasıl algılamak istediği, nasıl anladığı. Aslında bu olayda da bu noktada mıyız? Artık eleştiri yaparken, cümlemizi kurarken acaba bu cümle nereye gidiyor diye ekstra mı düşünmek durumundayız? Kendimizi ne anlatmak istediğimizin, ne ifade etmek istediğimizin bir önemi kalmadığı günlerden mi geçiyoruz? Ya da özellikle bu muhalefet kanalından bu sesler yükseldiği zaman daha mı sıkıntılı oluyor? Bilemiyorum. Diğer bir konumuza geçelim. Maalesef İstanbul'da yaşanan bir sıkıntılı bir olayı sizlerle paylaşmak istiyorum. Eyüp Sultan'da küçük kızını tekmeleyip merdivenlerden düşmesine neden olan öz baba, polis ekiplerince gözaltına alındı. Güvenlik kameralarına yansıyan görüntüler sonrası harekete geçen emniyet, Turgay adlı şahsı yakaladı. Güvenlik kamerası olmasa acaba o kapalı kapılar ardında ne tip şiddetler oluyor, nasıl çocuklarımızı koruyamıyoruz diye insan dehşete kapılıyor. Asıl olay bundan sonra başlıyor. 8 çocuğu bulunan zanlının hırsızlık ve yağma dahil 51 suç kaydı olduğu belirlendi. Bakabilir misiniz? 51 tane suç kaydı.
Daha sonra işte bu olay vuku'a bulduktan sonra o kız çocuğu o küçücük canıyla tekmelenip merdivenlerden aşağı yuvarlandıktan sonra Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı bu 8 çocuğu devlet korumasına alındığını bildirmiş. Maalesef keşke hiç yaşamasa çocuklarımız böyle şeyler ama illa başlarına böyle bir şey geldikten sonra mı acaba müdahil olunmalı? Yani 8 tane çocuk, 51 tane suç kaydı olan bir adamdan. Yani acaba bu zaman, bu süreçte mi daha böyle Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı daha devrede olmalı? Yani çünkü bakıyorsunuz, yani evde kaldığım zamanlarda aslında bu konu birçok açıdan ele alınabilir. Evde kaldığım zamanlarda bazen sabah programlarını izleme fırsatım oluyor. Çoğundaki konular şu: öz ailemi arıyorum, annemi arıyorum, babamı arıyorum. 20 sene önce terk etmiş olduğum çocuğumu arıyorum. Yani eskiden sanırdım ki sadece yetimhanelerde devlet korumasında, devlet himayesinde olan çocuklarımızın hiç anne babası olmadığını, hiçbir akrabaya sahip olmadıklarını düşünürdüm. Ama görüyorum ki hepsinin annesi babası mevcut. Kadın bir çocuk doğuruyor, evleniyor, anlaşamıyor kocasıyla. Ne adam alıyor çocuğu ne kadın alıyor, yetiştirme yurduna gönderiliyor çocuk. Ben bir çocuğuma bakamadım, sorumluluğumu alamadım deyip yetiştirme yurduna bıraktım deyip ikinci çocuğu yapmamak yerine ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci bu böyle bir sırayla farklı farklı bireylerden o çocuklar yapılmaya devam ediliyor. Şimdi burada da acaba bu sürecin de bir yaptırım olması gerekmiyor mu? Acaba sorumluluğunu alabileceğimiz çocukları dünyaya getirmeliyiz. Ne zaman bunu düşüneceğiz? Hadi biz düşünemedik. Neden bununla ilgili eğitimler düzenlenmiyor? Yani artık her türlü ekranlardan, sosyal mecralardan, televizyonlardan her bilgiye ulaşmak o kadar kolay ki. Doğum kontrol yöntemleri alelade, aslında devlet de bu konuda çeşitli imkanlar da sağlıyor aslında bireylere. Demek ki eğitim kısmında mı eksik kalıyoruz biz? Şimdi acaba o çocuklara sormak lazım. Yani o çocuklar tekrar bu vaziyette dünyaya gelmek isterler mi? Annesiz babasız yetiştirme yurtlarında. Hangi çocuk ister? Bu yaşta bile canımız sıkıldığı zaman, üzüldüğümüz zaman ilk başvurduğumuz yer annemiz babamız. 7-8 yaşındaki bir kız çocuğu, bir erkek çocuğu, kız kardeşi aşağı merdivenden itildiği zaman o erkek çocuğundaki gözündeki korkuyu, dehşeti hissettiniz mi o videoyu izlediğiniz zaman?
Bir başka açıdan da ele alacak olursak eğer, düşünebiliyor musunuz? 51 tane suç kaydı olan bir bireyin dışarıda ne işi var? Eskiden de buradan 10-15 sene önce bir alışveriş merkezine girdiğim zaman hiç tanımasam bile insanları bir selamlaşırdık, bir merhabalaşırdık. Ayaküstü bir sohbet ettiğimiz, hiç tanımadığımız halde sohbet ettiğimiz insanlar olurdu. Şimdi maalesef insan hani değil bir alışveriş merkezinde ayaküstü sohbet etmek, aynı apartmanda yaşadığı insanlara bile selam vermekten yükseliyor tanımadığı sürece. Acaba diyorsun suç kaydı var mı? Geçmişinde neler var? Buraya taşındı ama nasıl bir insan? Beyninin arkasındaki düşünceler neler? Zamanında çünkü suç işlemişse bile, içeri girmişse bile dışarı çıkmıştır. Aramızda elini kolunu sallaya sallaya bu insanlar geziyor. Bir gece eğlence merkezinden dışarı çıktığım zaman inanın biraz saat geç olsun hemen hızlı hızlı bir şekilde eve varmak için çabalıyorum. Yanımdan diyorum kim içim ürperiyor, yanımdan acaba nasıl insanlarla ben aynı havayı soluklanıyorum. Çünkü bakıyorsun ki 51 tane suç kaydı. Ya bu insanın içeride olması için, içeride tutmak için daha ne yapması gerekiyor acaba? Şimdi çocuğunu tekmeledi, içeri girdi, ne kadar kalacak acaba içeride? Ama ona karşın bir eleştiride bulundu diye, bir çağrışım yaptı diye, olmadık bir bilgi verdi de o bilgiyi de bununla bağdaştırdı birileri diye içeride tutuklanan insanları görüyorsunuz. Daha düne kadar gençlerimiz bir yürüyüş düzenledi diye içerideydiler ve günlerce içeride kaldılar. Bir yandan bakıyorsun 51 tane suç kaydı olan adam dışarıda. Bunlar neye göre mesela? Acaba bir hukukçu olmadığımız için mi anlayamıyoruz? Bunların da bir düzenlemesi yapılması gerekmiyor mu? Neye göre hapiste yatılıyor? Neye göre hangi suçlardan dışarıda geziliyor? Yani aslında anayasa değişikliği, anayasa değişikliği deniliyor ya. Aslında ele alınması gereken başlı başına konular bunlar. İlk başta bu suç makinelerinin adam akıllı bir yaptırımı olması lazım. Caydırıcılığı olması lazım. Adamlar suç işliyorlar. Ekmek elden, su gölden. Adam diyor ki, hele bir röportajı hiç dün gibi hiç unutmuyorum. Ekonomimiz zaten çok sıkıntılı diyor. Dışarıda diyor çalışmak da istemiyorum diyor. Suç işleyip hapishanelerde günlerimi geçiriyorum diyor. İçerisi diyor kahvehane gibi. Aslında bu ülkede tek hücreli oda oda bir hapishane düzeni olması lazım. Adam bir suç işliyor, içeri giriyor, 2-3 ay sıcacık, kış aylarında girdiyse eğer. O önüne ekmeği de geliyor. Neden bu adamları boş boş besleniliyor mesela? Neden iş gücünden kazık gibi adamların faydalanılmıyor hapishaneye girenlere? Hem hapishaneden çıktıkları zaman da topluma kazandırılmak adına bir orada hapishanedeyken bir ellerine iş tutması sağlanmalı. Aslında bu konuyla ilgili hakikaten Adalet Bakanlığı'nın birazcık daha yaptırım uygulanabilir bir düzeyde çalışma yapmasını gerektiğini düşünüyorum ben. Bir diğer can sıkıcı bir başka bir konuya geçelim. Bazı can sıkıcı diye açtım çünkü bazı konularda haberleri okurken veya o videoları, görüntüleri izlerken zulüm geliyor sanki bir insana işkence yapılıyor gibi. Bu da onlardan bir tanesi. Seferihisar'da Atatürk portresinin önünde tepki çeken bir görüntü yayınlandı sosyal hesaplarda biliyorsunuz. Seferihisar'daki Uluslararası İmam Hatip Lisesi'nde okuyan bazı yabancı uyruklu öğrencilerin sınıfta bulunan Atatürk portresi önünde uygunsuz pozlar verdiği görüntüler tepki topladı. Sosyal medyada hızlı yayılan kareler sonrası vatandaşlardan çeşitli kesimlerden yoğun tepkiler geldi ve bunun üzerine olayla ilgili bir inceleme başlatıldı. Şimdi bir ülkeye geleceksiniz. O ülkenin verdiği o ücretsiz olanaklardan, ücretsiz eğitimlerden faydalanacaksınız. Ve sonra o ülkenin, o devletin kurucu lideri Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e, Gazi Mustafa Kemal Paşa'ya alenen saygısızlık yapacaksınız. Yahu bu ne hadsizlik, bu ne kendini bilmezlik. Nasıl öyle bir dünya yok? Ya bu gençler aslında burada sorgulanması gereken bu gençlerin nasıl bir ortamda yetiştikleri, nasıl arka planda nasıl bir kültürel yapı içerisinde oldukları, yani hangi değerlerle yetişiyorlar ki alenen bu saygısızlığı yapma cesaretini kendinde bulabiliyorlar. Aslında her şeyden önce milletçe bunu sorgulamamız gerektiğini düşünüyorum. Bakalım bu okulla ilgili ve bu süreçle ilgili nasıl bir yaptırım olacak? Okulun bundan sonraki süreçte bir hani açıklaması oldu bu konuyla ilgili. Ama bu kabul edilemez zaten. O öğrencilerle ilgili sınır dışı edildiler mi mesela ailelerinle birlikte? Bir yere geliyorsunuz, misafirlikte bir adabı vardır. O ülkenin, hele siz normal bir liderden, sıradan bir liderden bahsetmiyorsunuz. Şu an bu ekranlardan bir kadın olarak yorum yapabiliyorsam, o kız çocuklarımız rahat rahat eğitimlerini okullarda alabiliyorlarsa, biz bunu Mustafa Kemal Atatürk'e borçluyuz. Biz böyle bir liderden bahsediyoruz burada. Kadınlara seçme ve seçilme hakkını birçok Avrupa ülkesinden, birçok dünya ülkesinden önce O imkanı biz kadınlara sağlayan bir liderden bahsediyoruz biz. Layık, cumhuriyetçi bir ülke kurmak adına ömrünü adamış bir liderden bahsediyoruz biz. O yüzden herkes haddini bilecek. Herkes haddini bilecek. Programlarımızın sonlarına doğru yaklaştığımız bu süre zarfında gündemi oldukça meşgul eden Orta Doğu'daki tehlikeli tırmanıştan da birazcık sizlerle konuşmak istiyorum. Üçüncü Dünya'nın bu gelişmeler, bu bölgesel savaşlar, çatışmalar dünyayı Üçüncü Dünya Savaşı'na doğru sürükler mi? Sizlerle birlikte bu konuyu da konuşmak istiyorum. Lütfen program bittikten sonra yorumlarınızı bizimle, düşüncelerinizi bizimle paylaşın. Bizler için çok önemli. İran, İsrail'le başlayan bölgesel atışmanın ardında Katar ve Irak'taki Amerikan üslerine saldırı düzenledi. Zaferin Müjdesi adını verdikleri bu operasyonu İran devlet medyası hemen doğrularken Amerika'nın Katar Büyükelçiliği vatandaşlara sığınaklara gitme çağrısı yaptı. Bunun üzerine, bu gelişmeler üzerine Donald Amerikan Başkanı Trump, İran nükleer tesisini imha etmemize karşı çok zayıf bir karşılık verdi. Biz bunu zaten bekliyorduk tarzında bir açıklama yaptı. İran'ın dini lideri ise hiçbir saldırıya karşı boyun eğmeyeceğiz diye net ve kesin bir şekilde bir açıklamada bir cümle sarf etti. Açıklamada bulundu kendisi. Zaten akabinde bu sabahta bu gelişmeler doğrultusunda biliyorsunuz karşılıklı bir ateşkes ilan edildi. Şimdi 3. Dünya Savaşı'na doğru bu gelişmeler sürükler mi? Tabii ki sıfır risk yok değil. Ama ben bu olasılığı çok düşük görüyorum. Çünkü hiçbir nükleer güç ülkesi böyle karşılıklı birbirini yok etme riskini göze alamaz. Çünkü bakıyorsunuz ki taraflara Amerika, İsrail, karşı tarafta %90 üstü bir oranda Kuzey Kore, Çin, Rusya, İran'ın arkasında yer alacaklardır büyük ihtimalle. Şimdi Almanya'nın başbakanının da bir tuhaf bir açıklaması oldu. Yok İsrail'e biz pis işlerimizi yaptırıyor, pis işleri İsrail yapıyor, pis işlerimizi pardon İsrail yapıyor gibi bir açıklamada bulundu. Yani demek ki perde arkasında bu işlerin böyle barışçıl bir yaklaşımla NATO yaklaşsa bile, düşüncelerini ifade etse bile böyle bir açıklamanın ardından insan farklı düşüncelere kafasında soru işareti tabii ister istemez oluyor. Şimdi bunların gölgesinde ben 3. Dünya Savaşı'nın riskinin oldukça düşük bir olasılık olduğunu düşünüyorum. Sıfır mı? Ama sıfır değil.
Aslında bu konuyu bir de Amerika tarafından da ele almak lazım. Şimdi Amerika'nın dönüp tarihine baktığımız zaman aslında çok da uzun bir geçmişe sahip olmadığını görüyoruz. 1776 yılında kurulmuş, yani Avrupa'nın, Orta Doğu'nun kadim uygarlıklarıyla kıyaslandığında neredeyse dün doğmuş bir ülke denilebilir Amerika için. Aslında belki de tam da bu nedenle bir tarih yazma çabası içerisinde olan, sürekli tarih yazma çabası olan bir ülke olarak değerlendirebiliriz Amerika'yı. Zaferlerle, savaşlarla, müdahalelerle devamlı kendi efsanesini yaratma peşinde. Ancak gerçeklere baktığımız zaman maalesef bu sonuçlar pek de parlak görünmüyor Amerika için. Hani bir bakıyorsunuz son özellikle böyle 50-60 yıl önceki tarihe, son 50-60 yıla bakacak olursak eğer, bir Vietnam Savaşı'nda tam bir hezimetle sonuçlandı. Bir Irak, Afganistan, Suriye, yani senelerdir Taliban'la mücadele ettiğini belirtti. Ama Afganistan'a dönüp bakıyoruz, 20 yıl önce Taliban'la olan mücadelesinden sözde zaferle ayrıldı. Ama 20 yıl sonra halen de Afganistan'da Taliban çok güçlü bir şekilde yönetimde. Yani Amerika girdiği savaşların hemen hemen çoğunda, bu Amerika'nın bağımsızlık savaşlarından bahsetmiyorum. Yani dışarıya dönük yapmış olduğu savaşları daha çok burada dile getiriyorum. Hani böyle daha çok böyle girdi, demokrasi getirme vaadinle girilen ülkelerde yarattığı kaoslardan bahsediyorum. Biz bu ülkeye demokrasi getireceğiz diyerek Irak'a girdi. Ama şimdi dönüp baktığımız zaman Irak'a şu an çok daha büyük kaos içerisinde olan bir ülke. Milyonlarca insanın yerinden olan insanları da cabası. Yani şimdi bugün ise Amerika çok daha farklı bir taktik izliyor fark ettiğimiz üzere. Artık doğrudan kendisi cepheye inmek yerine müttefiklerini öne sürüyor. Yani bakıyorsun İsrail üzerinden mesela İran'a karşı bir konumlandırıyor kendisine. Bir taşla aslında deyimle bir deyim yerindeyse bir taşla iki kuş vuruyor. Çünkü bakıyorsun hem bölgeye karşı bir diplomatik bir siyasi bir mesaj veriyor, ben buradayım hala gibilerinden. Hem de sorumluluk almak vakti geldiği zaman o sorumluluğu top gibi başka bir ülkenin kucağına bırakıveriyor. Kenara çekiliyor. Bizim savaşımız değil ki diyebiliyor çok rahat bir şekilde. Peki neden Amerika devamlı bu dünyanın bekçisiymiş, bu dünyanın hakimiymiş, hani devamlı bu dünyanın düzen kurucusuymuş gibi bir misyon yüklüyor kendisine. Öyle diğer dünya ülkelerine karşı öyle bir vizyon çiziyor kendisiyle ilgili.
Diğer dünya ülkelerinin ondan öyle bir beklentisi mi var? Hayır. Ama Amerika'nın devamlı kendisini bu şekilde bir lanse etme, bu şekilde bir servis etme. Yani özgürlüklerin koruyucusu Amerika, düzen koruyucusu Amerika, demokrasi savunucusu Amerika diye kendini diğer ülkelere göre kendinde diğer ülkelerin iç işlerine karışma hakkını görebiliyor mesela. Bu tip söylemlerle. Bunun iki nedeni olabilir. Şahsen bana kalırsa net bir iki nedeni olabilir bunun. İlk, az önce de söylediğimiz gibi kendi mitolojisini yazmak istiyor. Çünkü Amerika çok genç bir ülke. Amerika'nın bir Roma'sı yok. Bir Selçuklusu, Osmanlı'sı yok. Bir Çin hanedanlığı yok. Kendi tarihini nasıl yazabilir? O da ancak bu şekilde bir özgürlük savaşçısıyım. Ben demokrasiyi ben korurum. Küresel hafızalarda bu tarz söylemlerde bir kahramanlık figürü yaratmak peşinde kendisinde. İkinci neden de çok basit. Gücünü içsel olaylarda böyle içeride değil de dışarıda göstermek gibi bir alışkanlık edinmiş sevgili Amerika, sevgili Sam amcamız. Oysa Amerika'nın içeride çok ciddi problemleri var. Göçmenlerle ilgili problemleri var, ırkçılık problemleri var, silah lobisi problemleri var. Çökmüş bir sağlık sistemi var. Yani gelir adaletsizliği. Amerika'da yaşayan bir arkadaşımın da son konuşmamızda şöyle bir cümle kurdu. Burada hayatımızı tam anlamıyla yönetebilmek, yürütebilmek için gün geliyor 3 işte birden çalışıyoruz diyor. Yani öyle Hollywood'da anlatıldığı gibi bir Amerikan rüyası yok orada. Ama şimdi kendi içlerinde Amerika yöneticimiz Donald Trump'ın bunlarla yüzleşmesi çok zor. Daha kolayı var. Dış düşmanlar yaratmak. O yüzden Amerika böyle hem halkını böylece halkını konsolide edebiliyor hem de dünya sahnesinde liderliğini her daim canlı ve taze tutuyor. Bugünkü programımızın sonuna yaklaştık. Sonuna geldik arkadaşlar. Lütfen yayından sonra izledikten sonra yayını beğenip paylaşmayı unutmayın. Yorumlarınız bizler için çok kıymetli. Düşüncelerinizi bizimle paylaşmanız çok önemli. Lütfen beğeni yapıp yorum yaparak bizlere paylaşarak destek olabilirsiniz. Bir sonraki yayında tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.